Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir oyun buldum. Ben kaç yaşındaydım? 7. 6 değil. Tamam. Yeni oyun. Ana Türkçe oyun. İkisi de varmış. Tabii ilk önce bir şunu bir düşertik. Yeni oyuna gir. Oyun. Senin çık lan. Sizin reklamınıza tüküreceğim. Bölüm 0. Hayırlat otobüs. Bu da otobüs. Bildiğimiz otobüs. Otobüsün içinde neden bir kaydırak var? Neden otobüsün içinde bir tane enderman var? Ama turuncu enderman. Selamun aleyküm. Ben buradayım. Kalkacağım ben. Kalkamıyorum. Kardeş. Kardeş bana bir para var kardeş. Tamam. Gülüncü aç. Yapılacaklar. Günlücü aç. Bavulu aç. Mı? Bavulu aç diyormuş. Açamıyorum kanka. Kanka açamıyorum. Çili çili. Oğlum sende anahtar var mı lan? Ama ben de buradan kalkamıyorum. Neden önümde bir hali endirmem var? Dok dok dok. Ne yapacağız? Şuradan bakalım. Etrafında bir şey yok ki. Sadece ağaç. Amca amca ben kalkamıyorum. Benim götüm buraya yapışmış. What? Benim kemiğim yok. Kafama bakın. Di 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 ne? He, bavulu kilitli. Bavul niye kilitli? Oğlum bavul niye kilitli? Oğlum şey.
Bavul kilitli olmasın kanka. Adam 3 yardım için ipucu düğmesine dokun. İpucu düğmesi nerede lan? İpucu düğmesi bu mu? Evet bu galiba. Dokunum kanka. Kanka ona dokunamıyorum da. Anahtar koltuğun sağ tarafında. Koltuğun sağ. Ben kör müyüm? Ben kör müyüm? Yarım saat şöyle bakıyorum, anahtar gözümün önündeymiş. What the? Bakın bende ne var? Bakın. Allah bakın. Okulu. Hayır ben ne yaptım? Geri gel buraya. O da ararlı bir güzelmiş. Ver lan şunu bana. Aa! Hocam sizin yakalayacağınız yani. Benim başlangıç. Otobüsle mi gidiyor galiba? Yok gitmiyor. Yataktan kalktım. Benim en son elimde bir tane şey vardı oyuncak. Yok mu? Burada bir şey yok. Anahtar. Arabamı verin lan bana. Araba. Viu, viu. Tamam. Anahtarla burayı açacağız galiba. Evet. Açtım. Ne kadar şık. Tamam. Arabamı alarak. Bana acıktım. Hoca gitti mi? İyi bakalım şuradan bir yer. Gir gir hoca geldi. Ne nereye hocam?
Hoca buradan nasıl geçti ama? Hadi şu. Ben bu arabayı alacağım. Bu benim en sevdiğim arabam. Benim lan arabayı. Hadi ben kaçar. Özgürüm, özgürüm, özgürüm. Burada ne diyor? Bir şey yazmıyor. Özgürüm, özgür, özgür. Sen kimsin lan? Ana bu baldideki şey. Hadi beni götür lan. Ana beni götürüyor. Al. Tipine tüküreyim seni. Öyle tip mi olur? Ağzı açık. Hoppa yüzelim bakalım. Yüzemiyorum. Engel buradaki ben neye suyun içinde koşuyorum? Hoca var mı hoca? Hoca gelmesin he. Gebertir beni. Çık buraya çık. Çıkacağım. Çıkacağım. Hoca buraya gelemez. Uy ya. Zipline çek gidecektim. Bu ne bu ne? O yıldızlar. Top da var. Çıkar. Hocam bakın ben buradayım. Anahtar artık bize bir işe yaramıyor. Kanka sana hediye var. Ne oldu lan? Oğlum o benim lan. Ver lan oyuncağımı. O benim oyuncağımdı. Dışarıya çıkıp oynamak ister misin? Yok istemiyorum kanka ya. Ben seninle küstüm. Uçağımı aldın, ocağımı attın diyecektim. Oraya gidelim. Oraya gidelim oraya. Bu ne? Kulübü. Kulübüye. Açın lan camı. Kapıyı. Satranç masası. Ne yapacağım lan burada? Sen elimden var. Camı kır. Tamam içeriye girdik. Oo. Ben şey yaptım. Tornavida gerekir. Al. Bu da ya aç. Ya bir şey fark etti hocam. Aa! Adam camı kırdı. Tekmeyle girdi lan içeriye. Hocam çıkın lan hadi. Hocam altıma ettirdiniz. He. Altıma kaçırdım. Oo, çok korkutucu geldi. Çıkalım de.
Bir tornavida aldık. Şunu da al hadi. Anam yok. Çok kötü. Oyun eğlenceli de hoca neden camı kırarak gidiyor? Hemen fark etti. Hocam gelmeyin, ana baba atarım ha. Gel lan ya, hadi gel, hadi gel. Al lan bunu. Ay geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çıkın lan beni buraya. Çıkar çıkar, evet. Yükleniyor. Reklam yükleniyor mu? Reklam mı? Aa! Kanka hocaya yakalandım hocam. Hocam pardon hocam. Hocam pardon. Hocam özür dilerim hocam. Hocam şakasını yaptım yallah. <laughs> Teşekkürler hocam. Hocam eve dönüştü. Hadi bay bay hocam. Bir kat içeriye girelim. Tamam, rahatla oynayabiliriz. Hoca bebeğe dönüştü. Aç lan kapıyı. Hoca şimdi de kapıyı kırarak gitmek için. Mavi mi? Hay ben yenim. Oğlum bakın beni sinirlendirmeyin ha. Lobama atarım. 5000 dolar ver. Vay. Böyle açmak istiyor. Yakala. Oyundaki bizim işimiz ne? Yakala. What? Hadi aldım. Yeşil anahtar. Buraya girebiliriz hadi işe. Selamun aleyküm müdürüm. Buraya saklanabiliyor galiba.
Müdür cam bilişi de bir bu kadar. Müdürüm pardon, ben camdan kaçtım da. Eve gideceğim. Yatılı kursuna buraya. Eve. Eve gidemeyeceğim. Yatılı kurs. Çatıya çıkacağım. Hoppa. Aa! Nerede fark? Aa! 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 Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.